Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Nuriye.
Ben Umut.
Bugün sizinle beraber
Zehirli Jelibon oynayacakmışız. Oyunu tam olarak bilmiyorum. Ee, kız arkadaşım görüp o şekilde şey yaptı. Biraz anlattı. Anladığım kadarını e, yansıtmak istiyorum. İkimiz de birer tane jelibon seçecekmişiz. Ee, seçtiğimiz jelibonu <laughs> oraya bir şey.
Hepinize merhaba.
<laughs>
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Nuriye.
Ben Umut.
Bugün sizinle beraber Zehirli Jelibon oynayacağız.
Kız arkadaşımın bana anlattığı kadarıyla oyunu bir anlatmak istiyorum ama çok da detaylı bir şekilde ben de bilmiyorum. Şimdi ikimiz de birer jelibon, yani gözümüz kapalı birer jelibon seçeceğiz. Diğerinin gözü kapalıyken, bu arada not düşmek istedim ona. Jelibon seçeceğiz ve o jelibonları bulmadan diğer jelibonları tüketmeye çalışacağız. Yiyebilirsiniz, kenara da koyabilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Ee, cezalı bir şekilde olacak bu oyun. İşte ilk kaybeden diğerinin söylediği herhangi bir şeyi yap- yapmakla görevli olacak.
Önce ben kapatayım gözümü, sen seç. Hangisinin zehirli olduğunu. Ben kapatıyorum gözümü.
Ben çok da inanan birisi değilim. <laughs> O yüzden kendimi garantiye almak istedim.
Ama kameraya göstermem lazım.
Seni çok seviyorum bebeğim.
<laughs>
Bu kesin görüyordur. Ben diğer elimle <laughs> şey yaparım. Dur. Seçtim.
Kameraya gösterdin mi?
Ha?
Kameraya. Gösterdin mi?
Gördü gördü. Kesin görmüştür.
Tamam. Şimdi sen dön arkana.
Döndüm.
<laughs>
<laughs>
Ben sana güveniyorum. Güvencim tam. Ee,
Hadi yeter, ben kendime güvenmemeye başladım.
bu.
Dönüp bakacağım.
Tamamdır. Başlayalım. Önce sen seçtiğin için sen başlıyorsun.
Ha.
Ya da istersen ben başlayayım.
Sen başla.
Sen başla.
Tamam.
Güvendesin. Sıra bende.
Ha bir de öyle diyorduk. Pardon, onu eklemeyi unutmuştum. Güvendesin diyorsun.
Hı hı.
Güvendesin.
Güvendesin. <laughs>
Yok yok, ye onu da ye.
Güvendesin. Güvendesin.
Ben her zaman güvendeyim. Güvendesin. Ben tahmin ettiğim gibi kesin bunu seçti. Güvendesin. Ha pardon, unuttum söylemeyi. Bak kesin onu seçtin.
<laughs>
Güvende miyim?
Güvendesin.
Güvendesin. Be, keşke şey yapsaymışım. Manipüle etseymişim. Bu seninki.
Nasıl?
Hiç. Güvende miyim değil miyim?
Güvendesin.
Tamam. Güvendesin.
Güvendesin.
Tamam.
Güven.
Güvendesin.
Değil mi? Güvendesin.
Güvendesin.
<laughs>
<laughs> Güvendesin.
Güvendesin.
Güvendesin. Güvendesin. <laughs>
<laughs> Güvendesin.
Güvendesin.
Sıra sende.
Şimdi dostluk kazandı diyeceğim.
<laughs> Neden? <laughs>
Çünkü sen bunu seçmedin.
Doğru.
Sen bunu seçtin.
Evet.
Ben de bunu seçmiştim.
Oha. <laughs> Gerçekten ben oha.
<laughs> Dostluk kazandı. Bu kadar arkadaşlar, biz beceremedik.
Oha. Bu çok düşük bir ihtimal.
Tekrar mı oynuyoruz şimdi? Arada bir abone olmayı da unutmayın.
Hı.
Arada bir olmasanız da olur. Genellikle olur. Beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı, I B A N'ıma para atmayı kesinlikle unutmayın bunları.
Devamı Part ikide.